Şu anda Sarıkamış'ın Allahu Ekber dağlarında hava sıcaklığı eksi altı yedi derece. Güneş var bugün, kar yok, tipi yok. Üstümdeki şu kıyafeti çıkartmamla beraber üşümeye başlamam sadece birkaç saniye. Muhtemelen on dakika sonra öksürmeye başlayacağım. Bir saat içerisinde, bir buçuk saat içerisinde de hipotermi başlayacak. Hayatımı kaybetmem için on iki saatten fazla uzun bir süreye ihtiyaç yok. Sıcak bir suyun donma noktasına ulaşması içinse on dakikadan az bir süre gerekiyor burada. Yazlık kıyafetlerle buraya gelirseniz eğer bu sonuçlar sizin için de kaçınılmaz bir gerçek. Kars'ı Rus işgalinden kurtarmak için Enver Paşa komutasında buraya gelen ve Rusları gafil avlamak için Allahu Ekber dağlarını dolaşması söylenen altmış bin kahraman da üzerlerindeki yazlık elbiselerle geliyorlardı çünkü sıcak bölgelerden buraya gönderilmişlerdi. Onları anlamak için galiba bu topraklara, bu coğrafyaya çok daha yakından bakmak gerekiyor. bin dokuz yüz on dört yılının Aralık ayında, yani bundan yüz yedi yıl evvel Sarıkamış'ın yüksek kesimleri, Allahu Ekber dağları, hemen buralardan, belki de biraz daha yüksek noktalardan bilmiyorum, şehadete yürüdüler ve bilmiyorum beni mi çok etkiliyor ama çok büyük bir dramla canlarını teslim ettiler. Kimi birbirine sarılmış halde, kimi üzerine otları örtmeye çalışıp ısınmak isterken, kimi de yürürken ayakta şehit oldu.
Toprağını teslim etmeyen bütün şehit kardeşlerimizin ve ebediyete irtihal eden bütün gazilerimizin okunan dualar hürmetine makamlarını cennet eyle Allah'ım.
Yürüyüşe başladık. Üç bakan yürüyüşün ön saflarında yer alıyor. Askerlerin arasından geçerek yürüyoruz. Vatandaştan büyük bir katılım var. Ecdadım bundan yüz yedi yıl önce yürüdüğü bu noktada Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, seksen bir ilden vatandaşlar bir yürüyüş gerçekleştiriyorlar.
Diyoruz ya, gençlik şühedanın izinde. İşte onlar yüz yedi yıl önce şehadete yürüdüler. Ve bir adım dahi geri dönmediler. Geri dönmeyi düşünmediler. Ve onların sayesinde bu vatan bizlere bir vatan. Bizlere düşen onların izinde yürüyerek bu ruhu hep diri tutmak.
Hava eksi derece ama ben vücudum çok ısındı. Koşturmaktan daha şurada beş kilometre daha yolumuz var. Bakın şu yukarıda görmüş olduğunuz arkadaşlar otların işte yamacın kıyısından kıyısına görüntü almaya çalışıyorlar. Gerçekten bu işe hakkını veren bütün arkadaşlarıma buradan selam ediyorum. Bu yolda yürürken bu arkadaşlara rastladım.
Evet abi.
Nereden geldiniz dedim. Abi biz buralıyız dediler. Sarıkamışlısınız.
Evet abi.
Aa, bu yürüyüşe katıldınız. Ne hissediyorsunuz?
Abi biraz hüzünlüyüz. doksan bin şehidin bu soğukta şehit olması. Onların o elbisesi olmadan bu yollardan geçtiklerini. Yani abi doksan bin kişi az mı? Şu an bile bu Sarıkamış'ın nüfusu on beş bin.
Iğdır Karakoyunlu ilçesinden. La şad olsun. Biz bir Türkiye'yiz abicim. Burası Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Bir insanın vatanı toprağı bayrak olmadı mı dini de olmaz, imanı da. O şartlarda iki metre karın altında biz botlar, bereler, eldivenler, her şeyimiz var. Üşüdük diyoruz. Peki onlar nasıl idi? Alın ayak, çarık, gangren olmuş ayaklar.
Sarıkamış şehitlerinin yüzde kırkı veya yüzde ellisi çarıkları gündüz karın içinde ıslanıp gece soğukta sertleşip donduğu zaman kangren yapmış, kangrenden şehit düşmüşler çoğunluk.
Dün ve bugün için Kars'ta böyle bir bahar havası hiç rast gelinmemiştir. E, İlk kez böyle bir anı yaşıyoruz diyorlar. Eğer biz bu işte bahar havasında Kars'a göre bu kadar kalın kıyafetlerle, botlarla yürüyorsak, bundan yüz yedi yıl önce karın tipinin ortasında Mehmetçik hangi şartlarda ve nasıl yürüdü?
Hı hı.
Tarihin her noktasında şehitlerle yürüyen bir milletiz.
Evet.
Tarihin her noktasında şehit, şehadetle ve gazayla var olan, kimlik inşa eden bir milletiz. Gençliği burada sizin de ifade ettiğiniz gibi e, görmekten çok mutluyum.
Şu anda Sarıkamış'ın Allahu Ekber dağlarında hava sıcaklığı eksi altı yedi derece. Güneş var bugün, kar yok, tipi yok. Üstümdeki şu kıyafeti çıkartmamla beraber